Başla.
Herkese merhaba arkadaşlar. Biz babamın arkadaşıyla Burak'la slime yapıyoruz.
Evet. Başlayalım mı?
Evet.
Evet. Zeynep Ada şimdi ilk tıraş köpüğünü sıkacak.
Başlıyoruz arkadaşlar. Ben ne taraftan başlıyoruz?
Evet. Şu
O tarafta.
Bu taraftan.
taraftan. Bu taraftan basıyor. Yok, o taraftan değil. Şöyle. Bu taraftan basarsak tamam.
Bu taraf.
Bas bakalım. 3, 2, 1.
Yıldız bir.
Elini çek elini.
Hı, aferin.
Yeter mi?
Yet.
Biraz daha sık.
Mi?
Biraz daha sık.
Biraz daha.
Pofuduk olacak. Yeter mi?
Yeter.
Yeter. Ben de sıkayım.
Ah. <laughs> Ay yüzüme bile olmuş.
Evet. Evet, yüzüm mü olmuştur, alayım.
Al al.
Hoppala.
Elim bile olmuş.
Tamam, geçti.
Elim de
Elini de alayım, getir. Hı, tamam, bu gider. Bunu silebilirsin. Üstüne de silebilirsin bunu. Bunu böyle silersen bu kalmaz izi.
ya oje mi çıkardı ya?
Yok yok, onu çıkmadı o ya. Şu an çekimdeyiz ya, devam et hadi.
Çıktı ya.
Yine süreriz, getirdik ya evden.
He çıkmamış çıkmamış.
Çıkmadı, yok, o bizi kandırdı. Evet, bunu döktükten sonra
Ben sana iki delik.
sen hangi rengi seçtin?
Hepsini.
Sen mor.
Hepsini değil, yarısını.
Ben de yeşilden birazcık döküyorum. Rengi de çok güzelmiş.
Bu mavinin de.
Yeter bebeğim.
Evet. Şimdi karıştırıyoruz.
Burak sen de dök biraz, o az oldu.
Az mı?
Hı hı.
Az olmuş arkadaşlar. Biraz daha dökeceğiz. Yeter herhalde.
Tutkal da. Şunu da yarısını sen dök, yarısını o döksün.
Evet. Zeynep Ada döktün mü sen maviyi?
Yok tamam.
Karıştırarak dök onu.
Benimki harika bir şey olacak.
Kek yapar gibi. Zeynep Ada, bir gün de kek yapalım mı?
Bitti benim slime yerim arkadaşlar.
Hı. Al, al bakalım.
Hadi ben de.
Azar azar. Sen dök, ben karıştırayım bir yandan, ver. Ver bana. Hı. Dök bakalım. Yeter. Biraz daha. Yeter.
Yeter mi baba?
Tamam.
Dök dök, azıcık daha dök.
Ya.
Sen hiç dökmemişsin Burak ondan.
Bembeyaz olacak slime'ım. Yeter mi?
Yeter.
Tamam. Yeter tamam.
Tamam, al bakalım.
Ben karıştırıyorum.
Benimki az olmuş sanki Zeynep Ada.
Karıştıracaksınız şimdi devamlı.
Benimki az.
Ben hızlı karıştırabiliyorum.
Hı.
Şu an ben kesinlikle ele geçmem.
Hmm.
Bakayım seninkine.
Seninki daha iyi ya.
Seninki bembeyaz, benimki masmavi.
Benimki sanki tam olmadı gibi.
Evet, hadi hadi. Ben ilk baba ben pembe moru kullanacağım.
Sen şundan da biraz dök.
Burak da iki renk kullansın, ben de.
Kıvam oluyor ama bak.
Hadi iki renk kullansın. Tamam.
İki renk, iki renk.
Karıştır devamlı anneciğim, karıştır.
Sen de karıştır benim gibi. İstersen şöyle elimize alalım. Böyle yapalım. Daha kolay. Zeynep Ada.
Benimki olmak üzere.
Tabakları da çizeceğiz ama.
Ben elimi
Ben bulaşığı düşüneyim. Bulaşığı nasıl çıkacak?
şu anda ellemeyeyim. Arkadaşlar ben karıştıramıyorum valla.
Tamam. Şimdi şampuanlardan biraz ekleyelim.
Ya şimdi olacak mı slime?
Evet.
Şunları dökmedim ben.
Dök onlardan da dök.
Tamam. İkisini birden sıkacağım.
Evet. Saç kremi mi?
Şampuan. Biraz da bebe yağı.
Oo, çok güzel oluyor Zeynep Ada.
Oh.
Hadi bakalım. Ağzına sürme öyle. Yok ben açarım. Getir. Öyle açarsan dökülür.
Ben açtım.
Dikkat et.
Yok dökülmez.
Tamam.
Hepsini mi döküyorsun?
Birazcık.
Maviyi döktün, bir renk daha dökeceksin.
İki renk.
Az dök. Tamam. Mı babası? Fazla mı oldu sanki?
Mor da güzelmiş ha.
Rengi de güzelmiş.
Mor çok iyi. Pembe de çok iyi olacak.
Kremden sonra birazcık cıvıdı ama.
Bitti arkadaşlar bu slime.
Evet arkadaşlar biz de çok yorulduk.
Sen bence şunu çok az döktün. Şundan dök.
Ondan sonra geri döktük, sonra ilave de tıraş köpüğünü biraz daha tıraş köpüğü de keşke.
Tutkal da dökmemişsin ki. Sen hiç tutkal dökmemişsin ki.
Arkadaşlar bakın ben pembesindeyim. Burak ne yapıyorsun?
Ben beceremedim hayatım.
Kaç tane?
Benimki az olmuş.
Sen şu sarının tamamını dök.
Bak sen ne yaptın öyle slime'ını?
Şunu da dök.
Burak bak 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 ne güzel oldu.
Ne güzel oldu, ne güzel oldu.
Oo,
Onunki oldu.
Rengarenk, gökkuşağı gibi.
seninki olmaya başladı evet.
Evet.
Gökkuşağı gibi.
Renk toplamaya başladı.
Malzemenin bolluğu da önemli ya sanki.
Hmm.
Bak bak pes pem.
Bakalım kimin slime'ı daha güzel olacak.
Benimki pembiş oldu.
Bence Zeynep Ada'nınki daha güzel olacak ama ben de yine bir denemek istiyorum.
Ay yani benimki bu sefer pembiş oldu.
Bunlar var ya benden çok konuşma. Vallahi izledim ya.
Ben turuncuyu sıkıyorum.
Daha dökme, seninki çok fazla renk oldu.
Seninki çok güzel. Rengarenk. Bak benimkinde hiçbir şey yok.
Hepsini dökme. Zaten bir sonraki gün yapacak malzememiz kalmamış oluyor.
Bak benimkine hiç renk yok.
Biriktiririz.
Şey köpüğü çok sıkınca renksiz oluyor.
Hı?
Biriktiririz. Bu kalsın mı?
Bence kalsın. Yarın yapmak için slime'ın için malzememiz kalmamış oluyor.
Evet arkadaşlar, siz de evinizde böyle şeyler yapmak istiyorsanız Zeynep Ada'yı takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun de.
Yok kalmış.
Sağ alta link bırakıyoruz.
Kanalıma abone olsun.
Evet, kanalımıza abone olun.
Bırak şu anda şimdi daha yapamıyorum.
Burak ele geçmez şeyine gelmiş kıvamına.
Ben şu anda turuncu da döküyorum.
Sen çok kattın karıştırdın.
Sen çok kattın, seninki olmayacak kızım.
Olacak.
Maalesef olmayacak.
Yo. Olacak. Benimki bal gibi olacak. Pembiş. Buranki toplamaya başladı.
Başladı mı? Sanki birazcık oluyor gibi ama.
Evet.
Evet arkadaşlar, kıvamını görüyorsunuz.
Krem şanti.
Zeynep Ada'dan öğrendik bu taktikleri.
Burak şu anda ne köpek oldu.
Kanalına abone olsunlar mı?
Yalnız oraya oturan da hep atleti görünüyor.
Zeynep Ada?
Tişörtünü aldım ben.
Benimki niye hiç
Dün
Aa,
olmuyor?
de benim öyleydi.
vallahi.
Oo, benimki harika slime oldu Burak.
Ama beyazla beyaz görünse bir şey olmaz ya.
Burak.
Efendim? Aa, pembe pembe olmuş.
Onu nasıl katılaştırırız?
Bu niye olmayacak?
Tıraş köpüğü.
Oh yeah.
Tıraş köpüğü babacığım.
Turuncu yeştira.
Ben öyle yaptım.
Ada geliyor.
Ben bunu çözdüm dedim tamam.
Bak.
Ay. Karıştır karıştır karıştır.
Olacak.
Sen elini al bence artık.
Hı? Ha bir de öyle yapacağız öyle mi?
Burak amca bak.
Hı.
Aa, rengarenk.
Evet Ada seninki de olmaya başlıyor.
Evet, benimki de oluyor. Benimki kocaman bir slime oldu. Burak'ınki ele yapışıyor yani. Burak şu anda yeni yaptı ya.
Bu elim çıkacak mı acaba benim? Sanki biraz erken mi aldık <laughs> elimize?
Ben elime alıyorum. Aa, almıyorum ben elime. Vıcık vıcık.
Tabakla işimiz yok değil mi Hasan? Şunu şeyle şimdi.
Ya ne yapıyorsun?
Yok yok kullan.
Ne yapıyorsun? Slime tutunacak.
Getir bakalım biraz karıştırayım mı?
Evet, bir fırıncının hamur yoğurma edasıyla slime'ımızı yoğuruyoruz.
Aa, elim. Senin eline yapışıyor.
Adeta Ekim pide fırını gibiyiz şu anda arkadaşlar. Hamurumuzu yoğururken.
Hamur değil, slime.
Slime'ımızı pardon.
Abi benimkini de döker misin?
Aşkım şuraya ben.
Tatlı annem. Ya ne yapıyorsun?
Onu çok koyunca canım rengi gidiyor.
Neye?
Yapacak bir şey yok.
Neye?
Köpüğü.
Rengim gidecek rengi.
Evet, bizi izleyenlere ne söylemek isteriz Zeynep Ada şu anda? Nasıl yapsınlar? Bizim gibi yapmasınlar mı?
Siz gökkuşağlı yapın arkadaşlar.
Onlar gökkuşaklı yapsınlar. Biz yapamayalım.
Hadi ele geçeyim mi?
Vallahi sanki Hasan bir şeyler yap Hasan, bizi kurtar.
Şunlardan dök bakalım biraz içine.
Biz de rezil olacağız.
Burak sana şundan dökeyim bari bir.
Olmazsa bu videoda slime.
Burak gel bakalım.
Erken mi sanki biraz onlara?
Yok yok daha döküyoruz.
Değil mi? Hadi bakalım. Diyor ki arkadaşlar şu anda rengarenk oldu.
Döküyoruz. Hani ben karıştırabilir miyim?
Gördüğünüz gibi.
Çok seviyorum ya karıştırmayı. Yani elim çok olup duruyor. Şimdi. Ya öf be.
Ne oldu be?
Elime bulaşıp bulaşıp duruyor.
Yalnız benimkinin iyi bir kıvamı geliyor biliyor musun? Ben şimdi halledeceğim bunu biraz daha yürürse.
Arkadaşlar benimki de güzel oluyor canım. Ya ben ne zaman ele geçeceğim?
Canım. Bizi izleyenlere de göster birazcık şöyle kameradan. Görsün onlar da.
Ben şu anda hayatta ele geçemem.
Tabii yapamayabilirler çünkü.
Ben nasıl ele geçeceğim be?
Sen öndesin zaten.
Seninki aslında ele yapışmayacak gibi gözüküyor ama.
Şu an bayağı bir cıvıdı da.
Pembişten bana da dökün artık.
İnşallah bu videonun sonunda arkadaşlar slime yapmış oluruz.
Ya baba pembeden bana da döker misin?
Şununla karıştırsak mı diğerinden biraz? Kalmadı ki aşkım.
Başaracağımıza inanıyorum.
Kaldı.
Kızım o kadar renk boşalttın yine de hiç renklenmedi, gördün mü?
Krep kıvamında şu anda tavaya krepimizi döksek.
Renklendi. Tel rengi oldu.
Acaba krep videosu muydu? Biz yanlış mı söyledik slime diye? Krep mi yapıyorduk?
Yo, krep böyle mi olur?
Tabii tabii.
Ne oluyor bu slime'a?
Olmadı aşkım maalesef bu sefer.
Başaramadık abi. Böyle oldu oldu. Oldu. Biraz daha karıştırırsak olacak.
Kaldırsana.
Zeynep Ada bak. Bak bak.
Olacak herhalde, karıştırmaya devam et bakalım.
Oldu oldu. Yok canım oldu oldu. Bak biraz daha karıştırırsan olacak. Bak benimki de olmadı. Benimki de olmadı Zeynep Ada. Ama yapmaya çalışıyoruz. Niye ağlıyorsun? Bak ne güzel yapmaya çalışıyoruz burada. Hadi sen de biraz çaba göster.
Ay toz pembe olmuş bu.
Şu anda bizi izliyorlar kameradan.
Harika.
Ağlama, kameradan bizi izliyorlar. Zeynep Ada. Kameradan bizi izliyorlar. Söyle bir şeyler söyle. Kanalıma abone olun falan de.
Ama ben içeri geçemedim.
Kimi geçemedi?
Ele geçemedim.
Benimki daha olmadı ki ya. Benimki de olmadı daha.
Sen de geç kızım, bak Burak amcanın da eline yapışıyor.
Yanlış zamanda almışım ben elime. Daha olmamış ki bak. Daha hiç olmadı.
Onunki çok yumuşak
Bak hiç
Tamam
değil.
olmadı bak.
değişin, yer değişin. Al onunki senin olsun, seninki onun olsun.
Kameradan görmesinler. Hemen al sen bunu.
Aşkım şampuan mı bassak biraz?
Çok yumuşak değil, biraz yumuşak.
Şey deterjan dediydi.
Bak hiç olmadı. Benimki daha hiç olmadı.
Sabun tozu.
Aslında numaradan yaptım ben bunu. Kameradakilere göstermek için. Bak daha hiç olmadı ki. Numaracıktan yaptım. Kameradakiler izliyor ya.
Annem hayır.
Kameradakiler izliyor.
Saç köpürdü.
Bir daha slime yapmıyoruz.
Gördün mü?
Yapacağım.
Dur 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 düşersin. Kameradakiler bizi izliyor ya. Dur çaktırma çaktırma. Yapmaya devam et. Evet arkadaşlar şu anda bir sorun yok. Slime'ımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zeynep Ada bize şu anda bütün sırlarını söyledi.
Elim koptu.
Nasıl yapılması gerektiğini. Şu anda Zeynep Ada tarif ediyor bize. Nasıl yapacağız şimdi? Ne yapacağız Zeynep Ada? Söyle.
Bence daha bundan koymamamız lazım.
İzliyorlar ya kanalımızı. Sen söyle ki.
Aşkım daha köpük atma yeter. Şundan deneyelim biraz da duş jeli.
Köpük Anlat şimdi bizi izleyenler anlat anlat Zeynep Ada.
Canım o yumuşatıyor zaten onlar, cıvıştırıyor.
Getir.
Yok la yok, o yokken iyiydi la. Benimki tam olduydu da o şey bozdu benimkini. Yeter yeter oğlum yeter oğlum. Şu izliyorlar ya, izliyorlar ya, ağlama ki bizi izliyorlar. Hadi kanalıma hoş geldiniz falan de, abone olun de. Çaktırma, anlat bir şeyler. Anlat, bizi izleyecekler herkes. Hadi anlat.
Ben şundan gideceğim.
Evet şu anda Zeynep Ada birazcık renklendirecek slime'larımızı. Şu anda toka ve boncuk atıyor.
Aşkım toz deterjan yok mu?
Evet çok güzel bir görüntüsü var şu anda.
Oo, pasta gibi oldu bu.
Zeynep Ada biraz bana atar mısın onlardan?
Biraz daha. Sana bir.
Arkadaşlara gösterelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Zeynep Ada çok renklendirdi slime'larımızı.
Dur bana biraz daha atayım anne.
Daha yeter bence. Benimki olmuyor ya.
Anlat, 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 anlat. İzleyenler anlatsana nasıl yapıldığını.
Çok vıcık.
Birazcık kırmızı oldu.
Ya bence benimki oluyor.
Oluyor, oluyor zaten ya.
Bence karıştırayım anne.
Oluyor tabii tabii karıştı. Hadi anlat, videodakileri anlat.
Kıvama gelene kadar deneyeceğiz her şeyi.
Anlat.
Sabun.
Şu anda karıştırıyoruz falan de.
Sen gittikçe yumuşatıcı şeyler getiriyorsun habire bence.
Bak o yumuşatıcı mı?
Aşkım olur mu? Kimyasalla tepkime yapsın da.
Baba o yumuşatıcı mı?
Yok kızım, bu sabun.
Acaba en son ne koyacağız? Zero cola.
Sert ol. Bak sert mi oluyor?
Bence zero cola bunun sonu.
Getir.
Hasan biraz zero cola da koy.
Asla karıştı.
Kola koysak acaba çok mu tepkir ya?
Kola mı?
Sanki bir asit masit bir tepki mi?
Ne kolası?
He, gerek yok baba, yok gerek yok.
Sonra fışkırıyormuş videodaki gibi.
Ben hayatta kola koydum.
Daha da cıvıdı.
Anlatsana şimdi videodakileri anlat hadi.
Bu da cıvıdı ya. Bu slime'lar ne oldu böyle? Ben çok iyi yapardım.
Evet aşkım, harika yapardın sen.
Yok şu anda da iyi. Şu anda da iyi. Yapıyoruz zaten.
Kalp sabun yok mu?
Anlatsana videodakileri anlatsana videodakileri.
Şu anda
Göster videodakileri de ki şu an arkadaşlar da Burak yapıyor da.
ay!
Annem yapıyor da anlat hadi.
Anne ben de elime geçeyim bence.
Bence hiç geçme.
Bence Burak geçti ya.
Geçtim ama hiç olmadı ki baksana. <laughs> Bak hiç olmadı ki.
Burak'ınki de hiç olmadı. Benimki de hiç olmadı.
Ellerim kirlendi boş yere.
Ben de elime geçeyim bence.
Ojelerin silinirse diye korkuyorum.
Ha, bunu olacak bence, rendeleyeyim.
Dur babam bir şeyler bulacak. Dur babam şimdi bir şeyler bulacak.
Deneyim geçiyor mu?
Havlu kağıdı dur baban gelince vereyim de size.
Geçen yine slime nasıl yapılmaz videosu demiştim. Sonunda olmuştu.
Ha doğru, bizim aslında ana temamız oydu arkadaşlar. Slime nasıl yapılmazdı? Biz yapılacak olsa yapardık.
Anne ele geçerim.
Yani.
Ha, bence anne elim
Siz bunları yapmayın. Sabun mu rendeleyeceğim?
Ay.
Hı hı.
bence şunu sileyim. Baba ne katıyorsun sen?
Sabun.
Ah. Tamam.
Farklı bir kimyasal bulmayak biz bunu yaparken.
Bence ben bunu bu şöyle
Bir şey keşfetmeyelim. Yeter Hasan.
Hayır hayır hayır.
silmem lazım.
Onun içine sürme.
Bence elime geçeyim ben de. Kaşığı çıkarın.
Yok mu baba bir numara?
Bir dakika dur baba.
Katılaşma hissediyor musun?
Hı hı.
Ojelerim geçerse bir
Tutkal ağzı oldu ya bence.
Geçmez.
Ondan oldu.
Tutkaldan mı oldu?
Hmm.
bırak, benimki de olmadı bildiğin gibi.
Bitti mi tutkal? Olsun. Bir dahakine yaparız. Ne oldu?
Evet, bizimki ne biçim oldu be.
En azından çabaladık değil mi? Çaba gösterdik. Biz eğlence yaptık. Eğlendik aslında.
Biraz daha rendeleyeyim. Şunu hepsini
Zaten slime'ımız
Benimki toz pembe oldu.
yapalım mı?
zaten var bizim slime'ımız.
Burak'ınkine bak. Ne biçim.
Bunu da eğlence yaptık.
Hem
Elini sakın koltuklara sürme anneciğim.
tamam.
Yok kanka hiç fayda etmiyor. Boşuna kendini yorma.
Baba bana da döker misin ya? Benimki de çok vıcık. Ama Burak'ınki biraz vıcık oldu. Benimki daha çok.
Baksana benimki vıcık vıcık. Benimki aslında ne kadar vıcık. Gördün mü? Bak.
Benimkinden daha çok vıcık.
Çeksene bizi.
Tabii seninki daha iyi. Poz vermemiz gerekiyor şu anda.
Burak sen de benimkinle oynayacak mısın?
Bakabilirim aslında istersen.
Hadi oyna benimkinle de.
Aa seninki daha iyiymiş. Benimki hiç olmamış asıl.
Burak karıştıralım mı?
İkisini bir mi?
Hadi.
Seninkine dökeyim ben bunu.
Evet dök.
Tamam dur dökeyim.
Yukarı dök.
Bir saniye müsaade edersen.
Bir dakika dur. Ellerini çekme oradan. Orada dursun ellerin. İçine sok ellerini. Üstünden dökeceğim. Oo, sanki bu sefer olacak gibi.
Evet. Hadi oynayalım.
Dur çok taşırma. Biraz doldu ya. Yavaş yavaş sok ellerini.
Burak.
Efendim.
Efsane oldu bu.
Efsane mi oldu bu?
Evet, ellemelisin.
Şu benim... Aa, Zeynep Ada şu kaşır biraz oluyor gibi.
Biraz oluyor gibi.
Biraz sabırlı olalım. Yavaş yavaş yapalım, tamam mı?
Ay bu ne güzel oluyor.
Yavaş yavaş yapalım.
Ya ama tokaları hiç görünmüyor.
Görünecek, birazdan görünecek.
Görünmüyor.
Birazdan görünecek. Şöyle birazcık bir yoğuralım.
Bir toka da atayım. Toka da atayım ben.
Koltuğu adam yapma.
Yok, gelmedi, gelmedi, gelmedi. Bir havlu kağıt ver baba sen, ben burayı
Tamamdır.
Kızım.
halledeceğim.
Kızım. Biraz yaklaş bu tarafa. İçine, masanın içine doğru gir.
Hı.
Heh.
Ay ne kadar. Ya bence boncuk da atalım biraz ya.
At bakalım. Da boşa harcama onları. Bir dahakine yapalım. Bunda tam olmadı ya.
Ay.
Gir içine. Elini içine sok gir. Hasan Bey bir yardım eder misiniz?
Hadi oyna.
Hasan Bey.
Sakın odaya söyleme.
Yok, peçete ver diyeceğim, elimi sileceğim diyeceğim.
Niye?
Kendi elimi silmek için.
Ya silme.
Bir tane peçete verir misiniz Hasan?
Ya hayır.
Silmeyeyim mi? Tamam, silmeyeceğim Hasan Bey ben elimi.
Kızım bunu kaldıracağız artık. Olmadı çünkü.
Ya şimdi silmeyelim be. Ya silmeyelim.
Kızım dur, ortalık batmış. Bak Burak amcan oraları bir silsin. Hadi bir videomuzda bir takipçilerimize veda edelim.
Ya ama da.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bugün tam slime'ımız olmadı. Diğer slime'ımızla karşınızda olacağız.
Ya bu da biraz daha tutsun.
İyi akşamlar de. Sen de iyi akşamlar de.
Tamam dursun, sıkıntı yok. Kapatayım, birazcık daha dursun.
Kanalıma abone olmayı unutmayın de.
Hadi sen söyle kızım.
Biz bence slime oynamayalım. Başka oyuncakla oynayalım.
Olur, tamam. Sen oraya veda et. Hadi izleyicilerimize veda et.
Bay bay arkadaşlar. Bugün vıcık slime oluşturduk.
Evet, vıcık oldu.
Ama benimki daha iyi oldu Burak'ınkinden.
Benimki olmadı biraz. Başaramadım.
Evet. Ben Burak'tan
Kanalıma abone olsunlar. Onu da söyle.
kanalıma abone olun.
Evet.
Benimki Burak'tan daha çok oldu.
Evet. Hoşça kalın de. Bay bay.
Ben dev bir slime yapmış oldum.
Bir el salla, el salla yavaşça.
Hadi el salla, kapatalım videoyu.
Bay bay.
Bay bay. Hoşça kalın.
Bizim şu anda biz nasıl Allah.
Evet.